Dağca büyüktü ve tatlı canları koştular. Cennette şakıyan
Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma etkinliğimize saygılarımızla
Çanakkale Savaşları dünyanın Osmanlı'yı yıllarca kuşatarak adım adım, adım adım, adım adım bitirme noktasına getirdiği bir anda orada büyük bir mücadele verilmiş oluyor. Ve bu mücadelede tabii ki Türk milleti ama ümmet olarak toplanarak orada bu emperyalist zihniyete karşı bir mücadele veriyor. Ve bu mücadele sonunda daha Yeni Zelanda'dan düşünün, ne zihniyettir, ne düşüncedir, ne amacım vardır. Ama işte birileri onlara bir hedef koyuyor. Buraya gelerek burada Türkleri, Müslümanları tarihten silme adına bir mücadele. Ama buradaki o inanç, bizlerin o inancı, ümmetin bir araya toplanması onları Çanakkale'nin soğuk sularına gömerek onları def ediyor. Tabii ümmetin orada toplanmış olması, bir olması, iri olması, güçlü olması o ecnebileri, emperyal zihniyeti denize gömüyor. Ama bakıyoruz ki o günden bugüne işte o Haçlı zihniyeti hiçbir zaman için vazgeçmiyor. 40 yıldır bu ülkenin, milletin belası PKK terörü basit bir mesele değil. Bunların hepsinin hedefinde Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti ve Müslümanlar, bu ümmet. Sorunlarımız olabilir, bir şekilde çözeriz. Ama bir bütün olarak kalacağız. Ve bütün olduğumuz zaman onun üstesinden geleceğiz. Almanya Hessen eyaletinde bizim kardeş belediyemiz var, oraya gittik. Oradan sizlere bir hediye getirdik. Lahn-Dill Belediye Başkanımız Schuster, o bölgenin ve dünyanın en güçlü fabrikası, firması, lens üreten Leica firmasının bir ürünü, bir mikroskop getirdik. İnşallah buradaki öğrencilerimizin bundan en iyi şekilde faydalanarak sizlerin gelişimine katkı sağlaması temennisiyle bunu hediye bırakıyorum sizlere. Sizlere başarılar diliyorum.
18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümü dolayısıyla buradayız. Öncelikle Osmangazi Belediyesi'ne ve Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum bizleri bir araya getirdiği için. Ve Osmanlı'nın savaşa girişi demek Çanakkale cephesinin açılması da çok önemli. Çünkü